Yunus Emre Enstitüsü'nün katkılarıyla hazırlanan Şöyle Garip Bencileyin başlıyor.
Bugünkü programımızda ben izniniz olursa Yunus Emre Hazretleri'nin bir Nutku Şerifini bahis edeceğim. Buradaki dualite, yani ikili görüş, ikili anlatımın e, altyapısında söylediğim gibi bilinç ve şuur farklılığı da var. İşte bunun izahını yapıyor Sultan bize. Efendim, canlar canını buldum, bu canım yağma olsun. Ası ziyandan geçtim, dükkanım yağma olsun. Şimdi burada deminden beri söylemeye çalıştığım bu e, ikilemin çok net bir e, altı çizili hali var. Canlar canını buldum diyor. Şimdi ben kendimde bir can hissediyorum. Bu can algısı bende yaptırım sahibi olmamdan kaynaklanıyor. Bu yaptırımın da özünde ne var? Cenab-ı Hakk'ın Esma-i Hüsna'sı var. Esma demek bilgi demek. Bilgi yaptırımı tetikleyen bir şey olmak itibariyle. Bu bende bir e, canlılık, üreticilik gibi bir duygu e, hasıl ediyor. Ve ben bunu benim canım olarak algılıyorum. Benim canım diyor. Halbuki benim canımın da esinlendiği, yani açığa çıktığı yegane bir can var. O da Cenab-ı Rabbül Alemin'e ait olan can. Yegane var olan. Benimki ondan esinlenen, ondan bir yansıma, ondan bir deryadaki bir köpüğün şeyi gibi, açığa çıkışı gibi bir şey benim canım. Ben bu can üzerinden bütün hayata bakarken, bütün ilişkilere bakarken, bütün hazlara bakarken, bütün şehvata bakarken, ama işte hani anlatmaya çalıştığım o din anlayışındaki, vahdet dini anlayışındaki, vahdeti vücut algısı içerisindeki anlayıştaki her zerrede Cenab-ı Hakk'ın muradının, kudretinin, hikmetinin, estetiğinin açığa çıkmasını gözleyen kişi için gerçek can ortaya çıkar. Bu canı bulduğun zaman da kendi canına dersin ki yağma olsun. Çünkü zaten senin o canın, o cana ait bir yansımaydı. Belki bir hologramdı.
O yüzden meseleyi işte bu ikilemin tevhide, tekile e, taşınması adına bu Nutk-u Şerif'i değerlendiriyoruz. Altındaki mısrada ne diyordu? Aslı ziyandan geçtim, dükkanım yağma olsun. Kardan, ziyandan geçtim. Dünyevi hevesatın ve icabatın karşılığı olan ziyan ve kazanım, kar. Ne yapıyor? Bütün dünya bunun üzerinde çalışıyor. Bütün dünya bunun üzerinde savaşlar ediyor. Bütün dünya bunun üzerinde ne katliamlar yapıyor. Ne çocuk tanıyor, ne yaşlı tanıyor, ne kadın tanıyor, ne can, canlı diye bir şey tanımıyor. Niçin? Kar edebilmek için, ziyandan kaçabilmek için. Cenab-ı Hak, Cenab-ı Yunus ne diyor? Ben gerçek kârı buldum. Gerçek alışverişi buldum. Dükkanım yağma olsun. Artık benim dünyanın bu kar ziyan meselesinden alakam kalmamıştır diyor. Ben benliğimden geçtim, gözüm hicabın açtım, dost vaslına ulaştım, gümanım yağma olsun. Ben benliğimden geçtim. Benlik demek, ego demek, işte bizdeki var olan yaptırım gücünü kendimize hasretmek demek. Ben yapıyorum, ben biliyorum, ben en iyiyim, ben en iyisini anlarım, ben en iyisini söylerim. Benim malım en iyi maldır, benim sözüm en doğru sözdür dediğin zaman olmadı. Ama gerçek söyleyeni, gerçek bileni bilerek sen sadece onun senden açığa çıktığının farkındalığına eriştiğin zaman ben benliğimden geçtim, benliğim yağma olsun dersin. Dost vaslına ulaştım. Gerçek dostu buldum. Sonsuzluğun dostluğunu buldum. Bu dünyadaki dostluklar olsun, sevgiler olsun, aşklar olsun, dünyevi olarak düşünüldüğü müddetçe maalesef geçicidir. Biter. Üstelik de sadece menfaate ve hazza dönükse hiç şansın yok. Ama öyle bir sevgili var ki, öyle bir sonsuzluğun tatmininin açığa çıktığı bir sevgi platformu var ki, onu bulan kişi için dünyanın osu busu yağma olsun der. Burada küçük bir şey var, bunu atlamayalım. Bu dünyadaki halin e, değersizleştirilmesi anlamına gelmiyor. Dünyadaki halin aslının farkına varılmasından ibarettir. Yağma olsun derse derken onu e, harabe haline getirmeyi kastetmiyor. Hala öyle düşünenlere <laughs> mübarek olsun diyor. Yoksa O sonsuzluğun sevdasıyla buradaki sevda ayrı sevda değil. Ne var? Ben onu ayrı sevda olarak telakki ediyor isem o benim hatamdır. Ama o objede açığa çıkan sevdanın gerçek sevgilinin sevdasından ibaret olduğunu anladığım gün ben gerçek aşkı işte o zaman bulmuş olurum. Gerçek sevdayı o zaman bulmuş olurum. Ama sadece zahiri sevdada kaldığım müddetçe o zaten yağma olsun demesen de yağma olacak. Benden benliğim gitti, hep mülkümü dost tuttu. La mekan kavmi oldum, mekanım yağma olsun. Sen benliğinden geçince ne olur? Sen çıkarsan aradan, kalır seni yaradan. Bu tekerlememizi hatırlayalım. Ben benliğimden geçtiğim zaman o kalır. İllahu kalır. Zaten öyledir. Sadece bu değerlendirme faslında böyledir. Zaten her objenin hakikati kendisidir. Ama biz ona o obje dolayısıyla bir hükmü şahsiyet bağlarız, veririz ve bu bizi yanıltır sonra. Halbuki ne yapmamız lazım? Onun, Efendimizin duasını hatırlarım. Ya Rabbi eşyanın hakikatini bize öğret. Eşyanın hakikatini öğrendiğin zaman ben benliğimden geçtim, benliğim yağma olsun, gerçek beni buldum, gerçek ben benden açığa çıkmıştır. Ne kadar? Ben kadar. Benliği murad ettiği kadar benden açığa çıkmıştır. Yoksa onun zati e, tecellisini, zati varlığını kendinin zatının haricinde hiçbir mahlukun ihata etmesi mümkün değildir. İkilikten usandım, aşk tonuna donandım, derdi hanına kandım, dermanım yağma olsun. İkilikten usandım, artık bunun farkına vardım, artık bu ikiliği yaşamak bana usanç veriyor. Usanç veriyor bu ikiliği yaşamak. Çünkü ben artık aşk donunu giydim, aşk örtüsünü örtündüm diyor. Aşk örtüsünü örtünmüş bir kişi için küçük alışverişler, küçük menfaatler ne kadar zuldür. Gerçi Efendimizin ve onun yolundan gelen büyüklerimizin şöyle bir e, görevciliği de vardır. Efendimiz Miraç hadisesinde Ya Rabbi ben artık bu halde kalmayı e, murad ediyorum, kabul buyurursan dediğinde yok. Bu halinle insanların arasına ineceksin, daha yapacağın işler var dedi. Ve diğer Veliullah Hazaratı da, Piran-ı İzam Hazaratı, Evliyaullah Hazaratı da bu gerçeklere vasıl ve vakıf oldukları halde yine senle benle uğraşıp dururlar. İşte ama o hizmettir, o irşat görevidir.
İrşat görevidir. Ondan dolayı hakikati bilirler ama karşıdakinin hakikati anlamasını temin edinceye kadar onunla beraber yorulur dururlar. Varlık çün sefer kıldı. Andan dost bize geldi. Viran gönül nur doldu. Cihanım varlığım yağma olsun. Ne diyor? Varlık çün sefer kıldı. Var zannettiğimiz şeyin hakikatinin o olduğunu anladığımızdan dolayı, onun murad ettiği kadar tecellisi olduğunu anladığımızdan dolayı varlık çün sefer etti diyor Hazreti Yunus. Bir başka Nutk-u Şerif'inde de şey der o. Bu aşk bana bir düş idi, hak müyesser kılmış idi. Derviş Yunus bir kuş idi, halk içinden uçtu gider. Buradaki halk içinden uçtu giderden kastı, artık benim için haktan gayrı bir şey kalmadı. Halk diye bir şey yok benim için. Ben şimdiye kadar ee, halk zannettim hakkı. Ama bugün anladım ki halk diye bir şey yok. Haktan ayan bir nesne yok. Gözsüzlere pinhan imiş dediği gibi Niyazi Mısri'nin. Haktan ayan bir nesne yok. Anladığı an işte halk artık, varlık artık sefer etti diyor Cenab-ı Yunus. Viran gönül nur doldu. E tabi zehaplarla, sanılarla, aldanışlarla perişan olan, kar ziyan peşinde koşan, baki olmayanı baki zannedip onun peşinden koşan kişinin gönlü viran olmaz da ne olur? Fevkalade sıkıntılar içerisinde Hakka inanmayan, bu tevhid çerağıyla etrafının aydınlatılmasına e, müsaade etmeyen insanların karanlıkta kalmaları ama kendilerini aydınlıkta zannederek karanlıkta kalmaları son nefesi verdiği zaman ortaya çıkacak bir gerçektir maalesef. Evet. Geçtim bitmez sağınçtan, usandım yazı kıştan. Geçtim bitmez sağınçtan, yani üzüntüden, kaygıdan bıktım artık diyor. Bıktım kıştan, yazdan. Yani zahir alemin icabatından hareket ederek onların e, aldanmasıyla aldanmaktan ben artık bizarım diyor. Bostan, bostanlar başın buldum, bostanım yağma olsun. Ne kadar güzel. Bostanlar başı Cenab-ı Hak'tır. Yani varlığın yegane sahibi Cenab-ı Hak'tır. Ben bir şeyin sahibiyim diye dolaşıp durmaktan, onun için didinip durmaktan usandım artık diyor. Onun için bostanlar başını buldum, bostanım yağma olsun. Benim diye bir şey olmadığını anladım. Bu malı mülkü inkar etmek, telef etmek anlamını taşımaz. Hayır.
ona vekalet ettiğinin farkına varmaktan ibarettir. Gene evladın iyalin olacak, gene malın mülkün olacak, gene şanın şöhretin olacak, gene e, efendim e, makamın rütben olacak. Amenna. Dünya düzeni için bunların hepsi şart olacak ama onları sen benim demeyeceksin. Cenab-ı Hak nerede sana iktidar verdiyse o iktidarı Cenab-ı Hakk'ın lütfu olarak, bir görev olarak, parantez içinde bir imtihan olarak algılayacaksın ve işe devam edeceksin. Taalluktan üzüştüm, ol dosttan yana uçtum, ışk divanına düştüm, divanım yağma olsun. Taalluktan üzüştüm diyor. Yani yakın bilmekten, efendim deriz ya akraba talukat, talukat deriz falan. Yakın bilmekten, yakının derdinden, e, akrabanın akrabaya ettiğini akrep etmezmiş diye bir laf vardır. Yani bu tür ilişki biçimlerinden üzüştüm, yani üzüldüm, bizarım. Bu yüzden dolayı ol dosta sefer kıldım diyor. Ol dosta sefer uçtum. Bunların, bunların geçici şey olduğunu, bunların yalancı şey olduğunu farkına varınca bana dostun kapısı açıldı. Dostun kapısına uçunca, dosta uçunca, oh. Yani o taallukun da altyapısında Hakk'ın esmasının açığa çıkışı olduğunu anladığımda kavga bitti diyor. Yoksa eşten dosttan, akraba taallukattan falan elimi çektim anlamını taşımıyor bu. Bütün buradaki dualitenin ortaya çıkışının, ikiliğin ortaya çıkışının sebebi sadece zandır sevgili dostlar. Öyle zannederek kavga etmek. Onun öyle olmadığını anladığın zaman kavga biter. Yunus ne hoş demişsin. Balu şeker yemişsin. Ballar balını buldum. Kovanım yağma olsun. Evet, ne güzel demiş. Ne kadar güzel demiş. Nasıl demiş? Bizim Yunus oluncaya kadar çekilenini çekmiş, seyr-i sülûkunu görmüş, imtihanlarını Cenab-ı Hakk'ın lütfundan, kereminden vermiş ve netice itibariyle ben balını buldum, kovanım yağma olsun demiş. Artık benim ve ben diye hiçbir şeyi kalmamış. Bugün dünyaya baktığımız zaman hep ben ve benimden kaynaklanan, ister milliyetçilik olsun, ister ekonomi olsun, ister iktidar olsun, siyaset olsun, ne olursa olsun altında benden başka bir şey yok. Bencilikten başka bir şey yok. Yani bencillikten başka bir şey yok.
Çünkü maalesef tevhidden çok uzak bir dünya bugünün dünyası. Acı olan da ne? Müslümanın, Muhammediyim diyenin de bu oyunlara maalesef düşmüş olması. Evet, arifler için söylenecek daha çok sözler vardır ama bizim kabımız bu kadar. Cenab-ı Hak bize de ballar balını buldursun, bizim de kovanımız yağma olsun inşallah. Benliğimizden geçelim ve de tevhidin mutluluğuyla, vahdetin neşesiyle üç günlük dünyayı yaşayalım ve sonsuzluk alemine uçalım. Allah'a emanet olun.
Yunus Emre Enstitüsü'nün katkılarıyla hazırlanan Şöyle Garip Bencileyin sona erdi.